Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. S P K'nın yasal uyarısını görmektesiniz. Anlattıklarımız al sat veya tut tavsiyesi değildir arkadaşlar. Neyi konuşacağız? V B T Yazılım A Ş'yi konuşacağız bugün. Daha önce anlattık, geleceğin Miatek'i diye anlattığımız bir hisse. seksen liralardan anlattık. Şu an için yüz on dokuz lira on kuruşta fiyatlanmakta ve bilançosu da geldi. iki bin yirmi üçün üçüncü çeyrek bilançosunu da karşımızda görmekteyiz arkadaşlar. Bilançodan önce isterseniz bir sunumdan, e, sonuçta herkes dinlemedi. E, V B T'yi neden beğendiğimizi en azından özeti şeklinde açıklayalım. E, tamamı olmasa da, e, ufak bir özet şeklinde, çünkü bu, e, bilanço amaçlı bir video olduğu için, e, çok fazla detaya girmeden açıklayacağız arkadaşlar. Şimdi bir öncelik yurt dışına çok fazla yayılması ve yurt dışından alacağı işlerle döviz gelirinin artacak olması V B T'de beğendiğimiz şeylerden, e, sebeplerden biri arkadaşlar. Nerelereymiş? Bakın her sene iki tane ülkeye yayılmış. Öncelik iki bin yirmi birde İngiltere ve İsviçre gibi, e, Avrupa'nın güzide yerlerine, daha sonra Almanya, Arnavutluk var. Avusturya ve Amerika'ya da bu sene ofis açmışlar ve bu ofislerin faalleşmesiyle beraber ihracat gelirlerinin, yani, e, döviz gelirlerinin artmasını ben bekliyorum. Çok kuvvetli işler alabileceğini de düşünüyorum arkadaşlar. Bakın böyle dünyaya yayılma olarak bakarsak, e, gayet en azından müreffeh dediğimiz bölgelerde çok güzel ofislerini açmış durumdalar şu an için. Ha, daha sonra belki işte iki bin yirmi dörtte, iki bin yirmi beşte Doğu bloğuna doğru, işte Çin'e, Japonya, Güney Kore gibi teknolojik anlamda çok üstün, Singapur gibi, e, ticaretin merkezi yerler, işte Dubai olabilir. E, işte Afrika'da gelişmekte olan bölgelerde Nijerya gibi yerlere de gidebilirler. Evet, iştirakleri de çok hoşuma gidiyor. E, Peksum yapay zeka startup'ı, yapay zeka geleceğin her şeyi arkadaşlar. Yani biraz bilgi kurgu filmi izlediğinizde olabilecekleri aslında görüyorsunuz. Çünkü, e, o filmler bilgi kurgu da olsa ne kadar gerçeklik payları da yok değil. E, Buz İletişim, telko sektörü, bu da önemli bir firma arkadaşlar. V B T Akademi, e, bakın mesela YouTube'da çok fazla önümüze çıkıyor. E, bu yüzden söyleyeceğim. İşte, e, neydi? E, doping hafıza. Evet, doping hafıza. E, artık günümüzde yolların sıkıntılı olması, işte bir yerden bir yere gitmek, en azından İstanbul, Ankara, İzmir gibi yerlerde bir, bir buçuk, iki saatlik bir süreç ve enerjinizin yüzde otuzunu, yüzde kırkını alıyor. Bu iki iki dört. Hele hele İstanbul'da yaşayanlar beni çok daha iyi anlayacaktır. Bunun masraf boyutu var. Ee, enerji boyutu var. Yol boyutu var. Ha, e, konforlu alandan çıkmadıkça da başarı gelmez diye bir durum var ama ben bunu akademi, e, hani V B T Akademi tarzı olaylarda böyle olmadığını düşünüyorum. Çünkü kendim de okuduğum dönemlerde birçok şeyi YouTube'dan çok daha rahat öğrendiğimi hatırlıyorum arkadaşlar. Yani belki çok basit bir bilgi ama iki saat üç saat git gel yapacaksınız. İşte orada belki bir öğlen yemeği yiyeceksiniz vesaire. Hem size pahalıya patlayacak hem gününüz gidecek. Ama e, bu tarz akademik, işte hep örneğini verdiğim gibi belki de kullanan da vardır aranızda. E, doping hafıza tarzı e, oluşumlar gelecekte çok daha öne çıkacak diye düşünüyorum. Ve Kepay ödeme finans sektörü ve İngiliz Kuru eğitim. Bunların ikisi de çok önemli e, şirketler arkadaşlar. Bunların gelecekte daha da önemli hale geleceğini düşünmekteyim. Bakın bir de büyüme oranlarına bakın. Hasılatları ne kadar hızla büyümüş. İşte burada ne ön plana çıkıyor? Bu yurt dışındaki ofisler de zamanla arttıkça e, bu büyüme kat kat devam edecektir ki e, birazdan geçeceğiz zaten şeye, e, bilançoya. Orada göreceksiniz. E, ödenmiş sermayesi de düşük bir şirket olduğu için bunlar, e, bu büyümeler adeta çok farklı etkiler yaratacak arkadaşlar. Ne gibi çok farklı etkiler? Şimdi çok büyük bir firma olsa e, yani daha da büyüyebilmesi için tabii ki çok fazla karlılık elde etmesi lazım. Yani bir ödenmiş sermayesi bir milyar T L olan bir firmayla e, ödenmiş sermayesi otuz milyon T L olan bir firmanın beş yüzer milyon T L kar elde ettiğinde ikisinin de tabii ki yükselme şansları daha farklı. Yani tabii ki otuz milyon T L olanın yükselme ihtimali daha yüksek arkadaşlar. Evet, burada size göstereceğim bir şey daha vardı ama onu şu an bakıyorum. Evet, yazılımlarda önemli yazılımları var. Bu e-dönüşüm devletle ilgili e, çalışmaları var. Bunlar gayet önemli arkadaşlar. Merm Doctors uzaktan sağlık sistemi. E, bu da çok önemli gördüğüm sistemlerden biri ve Sağlık Bakanlığı onaylı. Sağlıkta da iş buraya gidecek gibi geliyor bana. Bazı konularda en azından tabii ki fiziksel görülmek gereken e, hastalıklarda bu olmayacaktır ama işte psikiyatri gibi, diyetisyenlik gibi, hatta bazen daha e, ciddi, daha böyle fiziksel temasa gerek olan hastalıklarda bile e, bu tarz uzaktan sağlık sistemleri kullanılabilir arkadaşlar. E, Ve çeşitli diğer yazılımları var ve bu yazılımların hepsi de günden güne değerleri artacaktır diye düşünüyorum. E, şirketin olgunluğunda da Borsa İstanbul'a ne zaman açıldı, işte Ar-Ge merkezinin olduğunu görüyoruz. E, ve bakanlıklarla çalıştığı, bakın iki tane bakanlıkla gayet bunlar şirket açısından olumlu. Şirketin artık bu açıdan kurumsallığını oluşturduğunu söyleyebiliriz ve bilançomuza geçebiliriz arkadaşlar. Bakalım bilançoda satışlar geçen seneye bu nazaran, yani geçen senenin bu dönemine nazaran yüzde yüz yetmiş iki oranında artmış. dört yüz kırk sekiz milyondan bir milyar iki yüz yirmi iki milyona yükselmiş arkadaşlar. Brüt kar yetmiş beş milyondan yüz yirmi bir milyona yükseliyor. Esas faaliyet karı da otuz üç milyondan altmış iki milyona çıkıyor. Peki net dönem karı nasıl? kırk dokuz milyondan doksan iki milyona çıkıyor. Bakın yani satışlar çok güzel ama buralarda biraz zayıflık var.
Artık bu yatırımlardan da kaynaklı olabilir diye düşünüyorum. Yatırımlar daha da oturdukça e, buralardaki karlılık oranlarının atıyorum birer tane hane artması gerektiğini düşünenlerdendim arkadaşlar. Evet, e, dönen ve duran varlıklarına baktığımızda duran varlıklarda yüzde on sekiz bir azalma mevcut. E, dönen varlıklar artmış ama yazılım şirketleri için her zaman duran varlıklar çok önemli değildir. E, daha çok dönen varlıklar ve sistemsel varlıklar daha önemlidir diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Çünkü burada bir e, fabrikasal bir durum yok. Finansal borçlarını azaltmış, zaten çok düşük borçluluğu var. Yani beş milyon altı yüz altmış dokuz bin T L gibi bir e, finansal borcu var. Net borcu yok zaten arkadaşlar. Ee, öz kaynaklarını yüzde yedi arttırmış. İşte buraların daha hızlı artması gerektiğini düşünüyorum. Şirkette beğendiğimiz şeyleri anlattık. Şimdi de hoşumuza gitmeyen şeylere yavaş yavaş geçiyoruz. Mesela bu kısmı beğenmedim arkadaşlar. Yani şirketin geleceğiyle ilgili projeksiyonda bir değişiklik yaratıyor mu? Yaratmıyor. Ayrı bir konu. Ama gene de biraz daha kuvvetli bir e, oran görmemiz gerekiyor bu konuda. Bakın ödenmiş sermayesi yirmi altı milyon. İşin güzelliği burada. Yani mesela bu seksen milyonken o açıdan çok uygundu. Şu an bir yüzde elliye yakın bir artışı var aslında ama e, gene düşüşlerde e, fırsat kollamak mantıklı olacaktır arkadaşlar. Şu an borsamız çünkü e, bir ileri iki geri gittiği için e, her an hangisinin yüzde on taban yapacağını, yüzde on taban yapacağını çözmek çok zor. Burada yatırımcı olup uzun vadeli düşünmek her zaman daha mantıklı olacak. F K yirmi beş doksan üç piyasa değeri bölü defter değeri on yirmi. Yazılım hisseler için bence uygun. sıfır otuz sekiz birin altında pek rasyosu, o da gayet iyi. Öz kaynakları düşmüş arkadaşlar. Bunu beğenmedim. Çok fazla düşmese de bir takım düşüşler yaşamış yüzde yedi civarında. Cari oran, kaldıraç oranı güzel. Cari oran bakalım, o da güzel. Borçluluğu zaten az. Bakın öz kaynak dağılımına baktığımızda kaynak dağılımında öz kaynağın yüzde altmış dört olduğunu görmekteyiz. Evet, gelelim karnesine arkadaşlar. altı üzerinden altı borçluluk, altı üzerinden dört büyüme, altı üzerinden iki karlılık. Evet, karlılıkta biraz zayıflık var. Onu zaten belirttim. Yani o inşallah düzelteceklerdir diye düşünüyorum. Ee, buradan da iştirakler, işte az önce konuştuğumuz iştiraklere bakıyoruz arkadaşlar. Her iştirakte de yüzde yüz kendisinin değil tabii, bunu da belirtmek gerekiyor. Mesela bakın burada İngiliz Guru online dil teknolojileri üzerine yüzde yirmisi e, şeyin elinde, e, V B T yazılımın elinde. Ama mesela bakın işte tele, e, neydi bu? Yazılım hizmetleri Software, V B T Software bu yüzde yüz elinde. Yani e, veya V B T Akademi yüzde yüz elinde ama mesela yapay zeka yazılımları, Peksum yazılım yüzde otuz V B T'ye ait gibi e, hepsinde çeşitli değişiklikler var arkadaşlar.
Temettü vermeye ufak ufak başlaması da olumlu bir gelişme olarak görüyorum. Şirketin tabii büyümeye odaklanması daha önemli bana sorarsanız. Benim kendi açımdan bir yatırımcı olarak ben e, bu tarz şirketlerde öncelik büyüme olduğunu söyleyebilirim ama dağıttığı temettü de çok fazla değil arkadaşlar. Yani şunu demeye çalışıyorum. Hani bunu alıp da seneye temettü alamazsanız kalkıp e, üzülmeyin. Bence temettü almamanız daha hayırlı bu anlamda. Evet, aylıkta bakalım. Citi, Osmanlı Yatırım satıyor arkadaşlar. Kim alıyor? Deniz Vakıf Ak alıyor. üç aylıkta durum neymiş? İş Yatırım, Citi, Ziraat, Oyak satmakta. Ak Emeklilik, Deniz, Halk Yatırım alıyor. altı aylıkta İş Garanti, Phillip Capital, Oyak satıyor. Ak Yatırım, e, Deniz Yatırım, Emeklilik, Vakıf alıyor. Yabancı takasına gelelim. Son iki aydır kuvvetli bir satışları var arkadaşlar. Artık bu baskılamak için mi e, veya hisseyi beğenmediklerinden dolayı mı onu da zaman gösterecek. Evet, fon pozisyonlarına baktığımızda bakın bu fonumuzda artı var. Burada da artı var. Burada da artı var. Bir fonumuzda eksi var ama çok düşük bir eksi. Yani beş fondan dördünde pozisyon arttırdığını görüyoruz. Bir fonda da yüzde sıfır nokta sıfır üçlük bir azalma görmekteyiz. Gelelim bilançosuna. Nakit ve nakit benzerleri yüzde dört oranında azalmış arkadaşlar. Finansal yatırımlar nasıl? yüzde otuz sekiz artmış. E, duran varlıklara, e, maddi olmayan kullanım hakkı varlıklarına bakalım. Değişim yok. E, maddi duran varlıklar yüzde sıfır, maddi olmayan duran varlıklar yüzde dört azalmış. Bu olumlu değil tabi ama oran da yüksek değil. Evet, e, borçlara gelelim. Kısa vade borçlar yüzde on beş azalmış, finansal borçlar. E, başka ne olabilir? Devlet teşvik, onlar değişim yok. Uzun vade finansal borçlar, onlarda da bir azalma var. Gayet olumlu, e, firma borçlarını kapatıyor arkadaşlar. Yabancı para pozisyonu yüzde otuz bir oranında azalmış. Bunun da bir grafiğine bakalım. Yok, çok diplerde değilmiş. Gayet olumlu, zaten diplerde eksi pozisyonda. Bu eksiden kurtarması bile e, şirketin ne kadar aslında e, garantici gittiğini bizlere gösteriyor. Yani çok aşırı borçlu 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 giden bir şirket değil arkadaşlar. Evet, yurt içi satışlarına baktığımızda bir milyar iki yüz yirmi milyonluk bir satış görmekteyiz. Yurt dışı satışlarında da üç milyonluk bir satış var arkadaşlar şu döneme kadar. Ama e, yurt dışı satışları benim nazarımda bu ofislerdeki giriş arttıkça çok daha fazla satışlar olacaktır ve faaliyetleri arttıkça burada hane atlanan rakamları da hep beraber görmüş olacağız inşallah diyorum. E, genel yönetim giderleri yüzde seksen artmış arkadaşlar. E, pazarlama satış yüzde seksen artmış. Ar Ge yüzde yetmiş sekiz artmış. Normal rakamlar yani, bunlarda çok farklılık yok. Ar Ge güzel kullanıldığında istediği kadar artabilir benim açımdan. Yani istediği kadar derken tabii ki şirketin geliriyle orantılı ama e, önemli olan burada Ar Ge'nin Optimum seviyede faydalı olarak kullanılması. Yani elli iki milyon gibi bir rakam az değil arkadaşlar. E bunlar da optimum seviyede kullanıldığında şirkete büyük faydaları olacaktır diye düşünüyorum. Evet, burada daha önce B B T'yi anlattığımız için e, devam ediyor. Ne devam ediyor? Çizgilerimiz devam ediyor. Yani çizgilerimiz burada durmakta arkadaşlar. Bakın burada e, zaten üçgeni kırdığını, üçgeni kırdıktan sonra da zaten biz anlattık. Yani seksen liralardan şu, şu bölgelerden anlattığımızda çok hızlı bir şekilde buralara çıktı arkadaşlar. Şimdi burada ne diyebiliriz? Şöyle bir şey diyebiliriz. Yani burada düşüşleri bekleyeceksiniz. Şu an için alım noktasında mı? Değil. Bakın yani artık e, hareketli ortalamanın hepsinin üstünde bir seviyede. E, burada düşüş beklersek yani en azından belki yüz günlüklere gelirse çok iyi. Çünkü yazılım şirketlerinde kolay değil bu. E, bakın burada büyük düşüşler yaşadığımız o İsrail'in olaylarında, İsrail-Filistin olaylarında bakın en fazla e, yirmi günlüğe değmiş, elli günlüğe bile yani değiyor değmiyor gibi bir durum söz konusu. Çünkü şirket yazılım şirketi arkadaşlar. Bunun en büyük sebebi bu. E, bunu da şöyle değerlendirebiliriz. Dediğiniz gibi yani yüz günlüğe gelirse zaten artık e, iki yüz günlüğe falan gelirse çok iyi. Yani e, oralarda hakikaten e, bazen bu tarz hisseleri kaçırmamak gerektiğini ben düşünüyorum. Ama dediğim gibi diğerlerinde de kademeli şeklinde işte elli günlükte bir kademe, yüz günlükte bir kademe, iki yüz günlükte artık Allah ne verdiyse gibi e, bu anlamda girilebilir. Tabii ki şaka, e, gene yedek akçe bulundurmak şart arkadaşlar. Çünkü ne olacağı belli olmaz. iki yüz günlüğün de altına kırar mı? Kırar. Bakın daha önce kırmış. E, şöyle alalım. Bakın buralarda kırmış ama üstüne çıkacağı için e, iki yüz günlüğün altında ben kolay kolay bir hissenin kalacağını çok uzun bir süre düşünmüyorum. E, dediğim gibi daha önce de anlattığım gibi sıkı takipçiler bu açıdan bilir. E, yani en kuvvetli alımımızı iki yüz günlük veya iki yüz günlüğün altı civarlarında yapıyoruz. Ondan sonra da arkamıza yaslanıp bekliyoruz arkadaşlar. Neyi bekliyoruz? Yükselmesini, yirmi günlük ortalamanın üstüne atmasını bekliyoruz. Şirketi genel manada temeliyle takip edeceğiz. Projelerin arkasında durursa e, uzun vadeci olmak bana sorarsanız daha mantıklı. Çok aşırı uçmadığı derecede. Şimdi yani yüz on dokuzdan gider bin liraya gelir. Orada tabii ki e, satılabilir arkadaşlar ki zaten bedelsiz gelir diye düşünüyorum bu açıdan. E, onun haricinde şu an e, teknik anlamda söyleyecek çok fazla bir şey yok. Aslında yükseliş trendi devam ediyor arkadaşlar. Bakın şöyle bir trend çizdiğimizde bu trendin devam ettiğini söyleyebiliriz. Çünkü çok aşırı etkilenme yok. Bakın yüz yirmilere geliyor. Aşağılara yüzlere iniyor. Ama e, bazı hisselerimiz gibi hani yüzde elliler, yüzde altmışlar düşmeyen e, tahtası bu açıdan daha kuvvetli hisseler ki bayağı da satış görmüş ama e, gene de e, kuvvetli durmuş bu noktalarda. Dediğim gibi hareketli ortalamaları takip edip ona göre alımımızı yaparsak E, kolay kolay orta vadede de e, uzun vadede de üzülmeyiz. Kısa vadede e, çeşitli düşüşler olabilir. Bunlar bizi üzebilir ama bunlara da çok takılmamak lazım diye düşünüyorum. Yeter ki şirket temelinde e, bizim istediğimiz projelerde devam etsin, başarılı olsun ve arkasında dursun arkadaşlar deyip videomuzu burada bitiriyoruz. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.